Dori'nin kanalını ele geçiriyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Dori'nin kanalını elime geçiriyorum. Dermişim. Ama öyle bir şey yapabilir miyim? Yapsam mı? Ben onu bir düşüneyim. Evet, neyse konumuza dönelim. Bugün Dori'nin kanalını çaldım mı diyelim, ödünç mü aldım diyelim. Geç onun bundan haberi yok, konuşamadım. Ondan gizli aldım, ne yapayım, canım sıkılıyor. Video çekeyim dedim. Ayrıca saçımın modelinden sıkıldım. Bu yüzden berbere gideceğim. Bunu da videoya çekeyim dedim. Bari canım sıkılmasın. O zaman ben şimdi gideyim, üstümü değişeyim, cüzdanımı alayım falan. Sonra gidelim berbere. Evet, üstümü giydim. Şimdi gidelim berbere. Allah'a dua etsin. Onun cüzdanını almadım. Niye alayım? Ben iyi biriyim. Öyle şeyler yapmam. Yapar mıyım? Yapmam ya. İnşallah. Neyse gidelim uzatmadan. Çok şükür geldik. 2 saattir arıyorum ya. Gelmiştik de yolu unuttum, olamaz mı? Buyurun beyefendi. Ben bir kişilik berbere geldim. Berbere mi geldim? Ben saçımı yaptıracaktım da. Tamam, başka biri gelecek mi yoksa sadece siz mi? Sadece ben. Tamamdır. Geçebilirsiniz. Ödemeyi sonra yapacaksınız. Tamamdır. Şurada bekleyin. Şu anda içeride biri var. Tamam. Dergilere bakayım bari. Şuna bakayım. Ay canım sıkıldı ya. Buyurun beyefendi, geçebilirsiniz. Tamam. Ah ne güzel. Aa, kuaför nerede ya? Bakayım bir. Evet beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun. Ben saçımı rengini değiştirip kestirip başka bir model yaptıracaktım da. Tabii cüzdanı bırakabilirsiniz. Ödeme zaten kasadan ve şimdi değil. Tamam. Evet beyefendi, ne tür istiyorsunuz?
Evet tamam beyefendi, tam istediğinizi anladım. Şimdi şunu giyin lütfen. Tamam. Üstünüze saç falan gelmesin. Başlıyorum. Başlayın. Şimdi ilk başta saçınızı yıkayacağım. Şöyle. Foşur foşur foşur. Evet beyefendi, saçınız yıkandı. Şimdi sizin ilk başta düştü. İlk başta saçınızı boyayacağız. Sonra da saçınızı keseriz. Tamam. İstediğiniz renk şuydu değil mi? Evet. Tamamdır. Hemen başlıyorum. Evet, hazır mısınız? Açıyorum, açıyorum. Açtım. Bakın aynaya. Bakayım. Çok güzel olmuş. Teşekkürler. Ödemeyi nereden yapıyoruz? Kasadan. Tamam. Çok teşekkürler. Üstümü değişebilir miyim? Tabii ki. Şurada giyeyim. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler efendim. Oo, saçım şekil, önümden çekil. Ay. Beyefendi ne yapıyorsunuz ya? Pardon. Beyefendi Allah aşkına ya. Hadi çekilin yoldan. Tamam. Ay kahretmesin. Evet beyefendi, bu para ama işte sonuç ne kadardı? 100 lira. Tabii buradan çekeyim. Dıt. Teşekkürler. Görüşürüz. İyi günler. Oh, evim güzel olmuş. Çıkırt çıkırt. Oh, çok yoruldum vallahi, ne uzun gündü. Neyse bari şuraya geçeyim. Bari Dori'ye yemek yapayım. Ona böyle kızmasın diye sinirlerini yatıştırır yemek yaptığımı görünce belki kaçış yolu. Hadi ben ona yemek yapayım. Çok uzattım. Kaç kere söyledim ama neyse. Derim ki bak sana yemek yaptım, kızma bana. İnşallah kızmaz. Yoksa akşama görüşürüz. Akşama yemekte ben olmam inşallah. Görüşürüz.